Defterimdeki Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Sıvı yağ ile hazırlanan, yapımı çok kolay, bir o kadar da lezzetli olan şerbetli bir tatlı tarifi vermek istiyorum sizlere. Yoğurma kabının içerisine 2 tane yumurta, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt, 2 su bardağı irmik, malzemeleri hafif elimle karıştırıyorum. Şimdi biraz un ilavesi yapıyorum. 1 paket kabartma tozu, 1 paket de şekerli vanilin ilave ediyorum ve hamuru tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Unu yavaş yavaş ilave ediyorum. Toplamda 3 su bardağı un kullandım. Vermiş olduğum bu malzemelerle toplamda 30 tane şerbetli tatlı çıkıyor. Eğer size fazla gelirse tabii ki yarı malzemesiyle de yapabilirsiniz. İrmikli ve böyle şerbetli olan bu tatlılar ertesi gün daha lezzetli olur. Bilginiz olsun. Fırın tepsisini yağlamamıza gerek yok. Zaten yağlı bir hamur. Elimle ceviz büyüklüğünde hamuru alıyorum, yuvarlıyorum ve tepsiye alıyorum. Tüm hamurları bu şekilde yuvarlayıp tepsiye diziyorum. Benim fırın tepsim küçük olduğu için ben iki tepsiye böldüm. Şimdi ilk tepsiyi fırına gönderiyorum. Önceden ısıtmış olduğum 170 derecelik fırında kızarana kadar pişiriyorum.
Diğer bir tepsiye de üzerlerine fındık koydum ben. Siz isterseniz ceviz veya fıstık da koyabilirsiniz. Hazırlamış olduğum hamurlar fırında pişerken bu arada ben şerbetini hazırlıyorum. Şerbetimizi kaynatmaya gerek yok. Sadece şeker ve suyu eritiyoruz. 4 su bardağı şeker, klasik su bardağı ölçüleriyle yine aynı şekilde 4 su bardağı suyu ilave ediyorum. Suyumuz oda sıcaklığında. Şeker eriyene kadar çırpıcıyla karıştırıyorum. Şerbetimiz de bu şekilde hazır oluyor. Ve şimdi fırından çıktı, ilk sıcaklığı çıktıktan sonra hamurların üzerine soğuk şerbeti ilave ediyorum. Bu tatlı hamurunu fırında pişirirken alt kısmına bakın. Çünkü üzeri kızarmadığı için pişmemiş olarak düşünebilirsiniz. Ama şerbeti dökünce hemen rengini alıyor. Şimdi fındıklı olan tepsiyi de hemen bu tepsiye ilave ediyorum ve kalan şerbeti üzerine döküyorum. Tatlının şerbetini döktükten sonra 2 saat sonra servis yapabilirsiniz. Çok lezzetli bir tarif gerçekten. 2 saatin sonunda dibinde hiç şerbet kalmıyor tepsinin. Şimdi iç kısmını da size göstermek istiyorum. Şerbetini o kadar güzel almış ki kesinlikle kuruluk kalmıyor. Sıvı yağ ile de gerçekten çok lezzetli şerbetli tatlılar yapılabiliyor. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız yeni tariflerimden anında haberdar olursunuz. Yepyeni farklı tariflerle tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.